Ben Ken. 3 çocuktuk ve ben en küçük olanıydım. Çocukluğumdan beri hatırlıyorum ki babam sorumsuz biriydi. Annem hayatın çoğu yükünü üstlenmişti ve babam daha çok arkadaşlarıyla vakit geçiriyordu. Bir süre sonra babamın anneme başka bir kadınla ihanet ettiğini öğrendik. Ancak buna rağmen annem babamla yaşamaya devam etti. Ne ben ne de kız kardeşlerim babamızla iyi bir ilişki kuramadık. Annemin bir kardeşi vardı ve ona dayı Resul derdik. Babamızdan iyi davranışlar görmediğimiz için onunla olan ilişkimiz bir çocuğun babasıyla olan ilişkisi gibiydi. Dayı Eren de babamızın durumunu bildiği için bizimle kendi çocukları arasında bir fark gözetmiyordu. Dayı Eren'in benimle yaşıt bir kızı vardı ve bir de benden büyük bir oğlu. Büyüdüm ve ortaokul dönemindeyken dayımla olan ilişkim o kadar yakınlaştı ki sık sık onun evine gidip orada kalmaya başladım. Dayıma ait genç bir kadın vardı. Dayımdan neredeyse 10 yıl küçüktü. Annem onunla çok nazik olduğu için onunla olan ilişkisi de iyiydi. Dayıma ait kadın benim için kendi oğlu kadar önemliydi ve ben de onunla çok iyi anlaşıyordum. Annemin ailesi, babamın ailesinin aksine dindar değildi ve başörtüsü gibi şeylere pek takılmazlardı. Dayıma ait kadın hep açık giysiler giyerdi ve orada erkeklerin ya da gençlerin olmasının ona pek umurumda olmadığını düşünürdüm. Dayı, diğer erkeklerin aksine eşinin kıyafetleri hakkında asla uyarıda bulunmazdı. Hep derdi ki, birisi bir şey yapacaksa bunun sebebi eşinin onu kapalı tutması değildir. Ortaokuldayken dayıma ait kızı Leman ile olan ilişkim çok yakınlaştı. Ders çalışmak için sık sık dayıma gidiyordum ve zamanımızı birlikte geçiriyorduk. Kız kardeşlerimden biri Leman ile olan yakınlığımı kontrol etmem gerektiğini söyledi. Çünkü başkalarının gözünde bu kadar samimi olmak iyi görünmüyordu. Ama o zamanlar onun söylediklerini doğru anlamıyordum ve bazen kız kardeşimin kıskançlık yüzünden böyle konuştuğunu düşünüyordum çünkü bu kız kardeşim babamın inançları yüzünden başörtülüydü ve bazen Leman'ın sahip olduğu özgürlüğe kıskançlık hissettiğini düşünüyordum. Babam işte değilse veya ikinci eşiyle birlikte değilse Leman'la yakınlaşmaya cesaret edemiyordum. Herkes benim ve Leman arasındaki ilişki konusunda endişeliydi ve biz de çok genç olduğumuz için yaklaşık 15 yaşındaydık. Aramızda bir şey olabileceğini düşünüyorlardı. Ama kimse dayıma ait kadının benimle olan davranışına dikkat etmiyordu. Bir gün dayıma ait kadınla yalnız kaldım ve bana erkek olmaya başladığımı, bu yaştan itibaren birisiyle arkadaş olmam gerektiğini söylemeye başladı. Ben de ailemin bu konuda ne düşündüğünü söyledim ama dayıma ait kadın ailemin bir şeyden haberdar olmasına gerek olmadığını ve bunun benimle onun arasında bir sır olacağını söyledi. O günden sonra beni her gördüğünde boyumdan ve vücudumdan övgüyle bahsetmeye başladı. Ben profesyonel olarak basketbol oynuyordum ve bu nedenle çok iyi bir fiziğim vardı. Dayıma ait kadının sözleri beni gerçekten büyüdüğümü ve birisiyle ilişkiye girmem gerektiği düşüncesine itti. Ayrıca vücudumla ilgili övgüleri bende ihtiyaç hissi oluşturdu. O ihtiyaç ki hala yaşımın buna uygun olmadığını düşündüğüm bir şeydi. Bir süre sonra Dayıma ait kadın, benim Leman ile olan samimi ilişkimin doğru olmadığını söyleyerek beni uyarmaya başladı. Ama ben ona bunun senin önerin olduğunu, benim yaşım gereği ilişkilerin benim için zararlı olduğunu söyledim. Ama dayıma ait kadın, daha büyük birisiyle ilişkiye girmenin daha iyi olduğunu ve onunla olan bir ilişkiyle çok şey öğreneceğimi iddia etti. Eğer aynı yaştaki biriyle olursam o kişinin de çok bir şey bilmeyeceğini ve ikimizin de bu ilişkiden yeterince zevk alamayacağını söyledi. Ama benden birkaç yaş büyük birisiyle ilişki kurmayı hayal edemezdim. Kendime büyük bir kızın benim için ne tür bir zevk verebileceğini soruyordum. Bir gün dayıma gece çalıştığı için evde yoktu. Dayıma ait oğlu da asker olmuştu ve ben de Leman ve dayıma ait kadın yalnız kalmasın diye yanlarına gitmeye karar verdim. Oturma odasında yatıyordum ve gece yarısı dayıma ait kadının başımın üzerinde oturduğunu gördüm. Önce kötü bir şey olduğunu düşündüm ve korkarak kalktım. O sırada dayıma ait kadın gülerek, "Korkma, sadece senin yüz güzelliğine hayran kaldım," dedi. İlk başta bunun bir rüya olduğunu düşündüm ama dayıma ait kadın bana yaklaştığında ve elimden tuttuğunda gerçeğin farkına vardım. İlk tepkim elini kendimden uzaklaştırmaktı. O gece dayıma ait kadın benimle konuştu ve çok uzun zamandır benden hoşlandığını söyledi. Bunun üzerine benden bir arkadaşlık talep etti ve kabul etmemi istedi. Eğer kabul edersem bu seçimimden pişman olmayacağımı ve kimsenin ilişkimizden haberdar olmayacağını sürekli tekrarladı. Dayıma ait kadın o açık elbiseyle karşımda durduğunda ve o sözler ağzından döküldüğünde sadece dayımın yüzü gözümün önündeydi. Eğer bu davranışları onun karısına yapsaydım ona ne cevap verirdim ki? Dayım benim için bir baba gibi olmuştu ve bu davranışla ona ihanet ediyormuş gibi hissediyordum. O gece kendimi kontrol etmeyi başardım ve dayıma ait kadının sözlerine kapılmadım. Ancak bu direncim onun güzelliğine karşı belirli bir süre işe yaradı. Herkes benim yerimde olsaydı muhtemelen onun sözlerine kapılırdı. Birkaç gece orada kaldım ve sonunda bir gece dayıma ait kadın bana tekrar teklif etti. O gece ona yenik düştüm ve bu dayıma ait kadınla ilk ilişkim oldu. Yine de ne kadar yanlış bir şey yaptığımı biliyordum. Sadece kendim için değil, dayım için de. Bu durumu düşündüm ve onun bana bu teklifi yaptıktan sonra başka biriyle de ilişkisi olup olmadığını merak ettim. İlk ilişkimizden sonra dayıma ait kadın sürekli bana güven vermeye çalışıyordu. Ben de onun bir yerde ağzından yanlış bir şey kaçırmasından korkuyordum. Bu yüzden dayımın gözlerinin içine bakamaz hale gelmekten endişeliydim. Dayıma ait kadınla olan ilişkim başladıktan sonra birkaç gün boyunca onlara gidememiştim çünkü içimde sürekli bir vicdan azabı vardı. Dayım da görevden döndü ve yaptığım şeyden ötürü onlara gitmekte utanç duydum. Ancak ben onları 2 veya 3 günden fazla görmeden duramazdım. Annem Davranışlarımdan şaşırmıştı ve o gece orada kalıp kalmadığımı, rahatsız bir durum olup olmadığını sormaktan kendini alamıyordu. Annemin şüphelerini gidermek için ve yanlışlıkla bir şeyin ağzımdan kaçmasına sebep olmamak adına dayıma gittik. Dayıma ait kadın yine tamamen açık bir elbise giymişti ve artık ona bir şekilde mahrem olduğum için gözlerimi ondan alamıyordum. O gece o kadar çok ona odaklandım ki kız kardeşim birkaç kez bana dikkat etmem gerektiğini söyledi. O andan itibaren sık sık dayıma gidip gelmeye başladım ve bu durum benim için bir alışkanlık haline gelmeye başladı. İlk başlarda hissettiğim o utanç ve vicdan azabı yavaş yavaş yok oldu. Hatta dayıma ait kadın bir keresinde yaptığının dayım için bir iyilik olduğunu, çünkü eğer ona hayır deseydim başka bir yabancı ile ilişkiye girebileceğini söyledi. Bu durum dayım için daha kötü olurdu ama yine de bu konuda kimsenin bir şeyden haberdar olmasını istemiyordum. Dayıma ait kadın benimle olan ilişkim nedeniyle Leman'la fazla zaman geçirmemem gerektiğini söyledi. Çünkü bu durumda Leman bana bağlanabilir ve benimle dayıma ait kadın arasındaki ilişkiyi bozabilirdi. Hem ben hem de dayıma ait kadın bir hata yapmıştık, bu yüzden birbirimizin sözlerine dikkat etmemiz gerekiyordu. Bu şekilde dayıma ait kadınla olan ilişkimiz derinleşti ve birbirimize bağımlı hale geldik. Aynı zamanda yaşım ilerledikçe dayıma ait kadın katıldığı çeşitli partilere beni de götürmeye başladı. O partilere gittiğimde dayımın kiminle birlikte yaşadığını daha iyi anlamaya başladım. Bir yandan dayıma ihanet ettiğimi düşünüyordum ama diğer yandan dayımın daha iyi bir eşi hak ettiğini de düşünüyordum. Zamanla dayımın oğlu evlenmeye karar verdi. O dönemlerde dayıma ait kadın çok açık giyinmeye başlamıştı ve dayım bu duruma karşı uyarılar yapmaya başladı. Çünkü gelinin babası dayıma ait kadının giyimine iyi gözle bakmıyordu. Bu durum onun geçmişte başkalarıyla ilişkileri olduğunu fark etmemi sağladı. Leman, annesinin bu kadar umursamaz olmasından dolayı ruhsal olarak kötüleşmişti ve onunla konuşabilecek tek kişi bendim. Bu yüzden çoğu zaman dertleşiyor, sıkıntılarını paylaşıyordu. Artık ben ve Leman çocuk değildik. Neredeyse 18-9 yaşlarına gelmiştik. Leman çocukluktan beri benden hoşlanıyordu, ben de ondan hoşlanıyordum. Fakat annesi benim aklımı çelmişti. O sırada dayıma ait kadın oğlu için düğün hazırlıklarıyla meşguldü. Bu nedenle Leman'le daha fazla zaman geçirme fırsatım oldu. Leman başka bir çocukla arkadaş olmayı pek düşünmüyordu. Benimle olan dostluğu yeterliydi. Şimdi daha da büyüdüğünde fiziksel olarak annesine benzemişti ve bu da gözümü kamaştırıyordu. Ancak dayıma ait kadın bana Leman'a fazla yaklaşmamam gerektiğini söylemişti. Bu yüzden ona karşı davranışlarımda dikkatli olmaya çalıştım. Dayıma ait kadınla olan ilişkimi sürdürüyordum.
Ama Leman'dan da kopmak istemiyordum. Leman ile iletişim kurmak istiyordum ve bu durumu kendime açıklamak için Leman ile olan ilişkimi gerçek bir aşk olarak düşünüyordum. Dayıma ait kadınla olan ilişkim ise sadece bir arzu ve içgüdüydü. Bu nedenle dayıma ait kadını bilgilendirmeden ve onun dikkatini çekmeden Leman'a arkadaşlık teklif ettim. Sadece akrabalık ilişkisi olduğu için kimsenin haberi olmaması gerektiğini söyledim. Leman, annesinin aksine oldukça saf biriydi ve bu yüzden söylediklerimi sorgulamadan kabul etti. Bir gece ailem büyükannemin evinde toplandığında Leman'la bir plan yapmıştık. Leman, üniversite bahanesiyle geç saatlerde büyükannemin evine gidecekti. Ben de bir arkadaşımın yanına gideceğim bahanesiyle evden çıkacaktım. Belirlediğimiz saatte Leman bizim eve geldi. O gün Leman çok gergindi ve bir erkekle ilişkiye gireceği için korktuğunu sürekli söylüyordu. Ben de daha önceki yıllarda dayıma ait kadının bana söylediklerini Leman'a aktarmaya çalışarak onun güvenini kazanmaya çalıştım. Ona kimsenin bu ilişkimizi bilmeyeceğini, ailelerimizin akraba olduğumuzu ve bizim yaşıt olmamız nedeniyle belki de ailelerimizin bizi karı koca gibi düşüneceğini söyledim. Leman saf bir kızdı, bu yüzden çabuk kandı. Ben onu gerçekten seviyordum. Ancak bu ilişkimizi resmi hale getirme olasılığının çok düşük olduğunu biliyordum. Ama Leman'a olan sevgim ve bencilliğim yüzünden onu ikna etmek zorundaydım ve sonunda başarılı oldum. O gün Leman'la ilk ilişkimizi yaşamıştık. Artık Leman'a sahip olduğumu hissediyordum. Ama diğer yandan eğer Leman annesiyle de ilişkimin olduğunu öğrenirse bu sevgimin ona asla inanmayacağını biliyordum. Bu yüzden annesi ve kızı arasında olan ilişkimizi bilmeyecekler diye kendime sürekli tekrar ediyordum. Dayıma ait kadınla ilişkime devam ediyordum. Ama onun yanında olduğum zamanlarda Leman'ın görüntüsünü aklımda tutmaya çalışıyordum. Çünkü sevdiğin biriyle olan yakınlığın verdiği haz sadece ihtiyaçları karşılamak için olan ilişkide yoktu. Leman çok çabuk bana bağımlı hale geldi ve zaman zaman yanımda olmak istiyordu. Ama hem annesi hem de kız kardeşimden gelen engeller yüzünden bu bağımlılığı azaltmam gerekiyordu. Birkaç ay geçti ve Leman ile olan ilişkimiz hala gizliydi. Her şey yolunda gidiyordu ta ki bir gün dayıma ait kadınla evlerinde iletişim kurarken Leman habersiz bir şekilde eve geldi ve bizi oturma odasında gördü. O an tek istediğim şey zamanın durmasıydı. Böylece o sahneyi temizleyebilirdim. Ama çok geçti ve artık her şey ortaya çıkmıştı. Leman iki gözleriyle bizi görmüştü. Açıklama yapmaya çalışırken dayıma ait kadın ayağa kalktı, Leman'ın elini tuttu ve odaya doğru gitti. Ben de arkasından giderek dayıma ait kadının kızıyla, kendi kızıyla dayımın soğukluğundan şikayet ettiğini duydum. Dayıma ait kadın ilk ilişkisinin benimle olduğunu ve tek nedeninin Leman'ın günaha girmesini engellemek olduğunu söyledi. Leman bir an olsun konuşup bu adam benimle de ilişkideydi Demek istese de annesi ona izin vermedi. Dayıma ait kadın benim ve Leman'ın ilişkisini bilmediği için tüm durumu Leman'a anlattı. Leman, üzerine çok fazla baskı geldiği için bayıldı ve o an sevdiğim kişinin kötüleşmesinin tek sebebinin ben olduğumu biliyordum. Sonuçta Leman'a sırtımı dönmüştüm ve annesiyle olan ilişkisi onu çok zor durumda bırakmıştı. Leman bir hafta hastanede yattı ve durumu iyileştikten sonra onunla konuşmak için hemen yanına gittim. Sadece bana neden böyle bir şey yaptığımı soruyordu. Ayrıca babası için de çok üzgün olduğunu söylüyordu. Şimdi tüm olaylar ortaya çıktığına göre ona her şeyi anlatmaya karar verdim. Ona annesinin beni nasıl kandırdığını, hangi sözlerle etkilediğini ve bir adamı günaha sokacak tüm noktaları anlattım. Dayıma ait kadına duyduğum vicdan azabını da paylaştım ama bu sözler Leman'ın yüreğindeki acıyı dindirmedi. Yine de dayıma ait kadının yanında büyüdüğüm için bir insanı nasıl etkileyebileceğimi biliyordum. Bu yüzden ona tekrar söz verdim ve artık onun annesiyle ilişkimin de olduğunu bildiği için aramızda hiçbir sır kalmadığını, her şeyi unutabileceğimizi ve eskisi gibi devam edebileceğimizi söyledim. Tüm bu olaylardan sonra Leman'ın tavrı değişmişti. Artık önceki gibi sakin ve sessiz bir kız değildi. Bir gece dayım görevdeyken ben de geleneksel olarak kadınların yanında kalmak için dayıma ait kadının evine gittim. O gece dayıma ait kadın yine benden ilgi ve dikkat istiyordu. Odaya girdiğimde Leman'ın da açık bir elbiseyle içeri girdiğini gördüm ve utanmadan ben de bu yakınlıkta yer almak istiyorum ve hem seninle hem de annemle vakit geçirmek istiyorum, dedi. Karşı çıkmak istedim çünkü Leman'ın annesi gibi olmasını istemiyordum. Ama Leman bu cümleyi söyledikten sonra dayıma ait kadın hemen talebini kabul etti ve bizi bir araya getirdi. İlişkide sanki tek mutsuz olan bendim. Dayıma ait kadının gülüşü odanın her yanını kaplamıştı ve Leman bu tür bir ortamda daha önce birkaç kez bulunmuş gibi görünüyordu. O gece geçti. Ertesi gün Leman'ın neden böyle bir şey yaptığını sordum ve o, annesi gibi bir tavırla, artık senin gibi kolayca dayıma ait kadınla ilişki kurabildiğime göre ben de birçok şey yapabilirim, dedi. Leman'ı bu yoldan çekmeye çalıştım ama ona etki edemedim. Sonunda anladım ki sonuçta annesi Mercan ve bu her şeyi etkiliyordu. O üçlü ilişkiden sonra birçok kez bir araya geldik ve bir noktada Leman'a karşı olan sahiplenme duygumu kaybetmiştim. Onun bu şekilde yaşamaya karar verdiğini kabul etmiştim. Leman'a karşı hiçbir his hissetmiyordum ama onların davranışları o kadar rahatsız ediciydi ki. Bir gün evimize davetli olduklarında Leman sürekli yanıma yapışıyor ve ayağını benim ayağımın yanına koyuyordu. Kız kardeşim yine öncekiler gibi bana baskı yaparak aramızda bir şey olduğunu kesinlikle biliyordu. Kız kardeşimin baskısı öyle bir hale geldi ki bir anlık gafletle ona, bana bir kadın bul, ben evlenmek istiyorum, Dedim. Bu haber dayıma ait kadının bana tekrar tehditler savurmasına neden oldu. Eğer evlenirsen yine benimle iletişimde olmalısın, dedi. O an içimde bulunduğum günahlardan bir an önce kurtulmak için sadece dua ediyordum. Leman, birçok kez talip geldi ama hepsini reddetti. Bir gün Leman, dayıma ait kadınla birlikte bir partiye gittiğimizde Leman'ın daha önce de bu partilere katıldığını ve oradaki insanların çoğunu tanıdığını fark ettim. O partide dayıma ait kadından ve Leman'dan gördüğüm manzaralar sonrasında onlarla olan ilişkimi çok azalttım. Artık annesi ve kızı birbirine benzemişti. Dayım evlenip bu şehirden ayrılmıştı ve olan bitenlerden haberdar değildi. Ortada kalan tek kişi dayım olmuştu. Bir gün dayım evimize geldiğinde bir tanımadık numara aradı ve dayıma ait kadınla ilgili bazı şeyler söyledi. O gün dayım o telefondaki kişiye yemin etti ve karım saf, ona güveniyorum, dedi. Bu sözleri duyduğumda yaptığım şey için tövbe ettim ve kendime yemin ettim ki bir daha ne dayıma ait kadınla ne de Leman'la hiçbir iletişim kurmayacağım. Saatler geçtikten sonra dayımın telefonuna onun partilerden birinde çekilmiş fotoğraflarının olduğu bir mesaj geldi. Dayım kendini yere vurmaya başladı, ben de onun ellerini tuttum ve sürekli eşini lanetliyordu. Dayım hayatındaki tüm sorunları ortaya döktü ve birkaç yıldır tedavisi olmayan bir hastalığı olduğunu, bu nedenle eşinin genç erkeklerle ilişkiye girdiğini söyledi. Bu sözler benim için çok ağırdı çünkü konuyu önceden biliyordum. Dayım tüm yaşamı boyunca eşine sadık kalmıştı ve eşi bu kadar kolay bir şekilde ona ihanet etti. Onun için bir diğer üzüntü kızının annesi gibi olmasıydı. Tüm bu olaylardan sonra dayım eşinden boşanmak istedi. Ama dayıma ait kadın eğer dayım ile konuşmaz ve onu yaşamaya ikna etmezsem aramızdaki her şeyi dayıma anlatacağını söyledi. Ben evlenme aşamasındaydım ve bana biri tarafından önerilen bir kızı beğenmiştim. Onunla evlenmek istiyordum ama geçmişimi temizlemeden bunu yapamayacağımı biliyordum. Her an dayıma ait kadının ve Leman'ın hayatımı mahvedebileceğinden korkuyordum. Bu yüzden korkularımı bir kenara bırakıp dayım her şeyi anlattım. Dayım gerçekleri öğrendikten sonra eşinden ayrılmaya karar verdi. Ben de Süyend adındaki temiz bir geçmişi olan ve Leman gibi olmayan bir kızla evlendim. Dayım benim eşimle olan ilişkimden haberdar olmasına rağmen sen gençtin ve cehaletten dolayı böyle davrandın ama eşim büyük ve akıllı bir kadındı, dolayısıyla senin suçun yok, dedi. Bu yüzden dayım benimle olan bağını koparmadı ve bu aramızda bir sır haline geldi. Şimdi o olayların üzerinden 8 yıl geçti. Dayım bir daha kimseyle evlenmedi ve dayıma ait kadın ile Leman doğdukları şehre döndüler. Ben de Süyent ile güzel bir yaşam sürüyorum ve şimdi 2 kız çocuğumuz var. Başlangıçta dayıma ait kadın ve Leman'dan gördüklerim nedeniyle eşime sürekli şüpheyle yaklaşıyor, onu baskı altına alıyordum. Ama bir süre sonra herkesin aynı olmadığını anladım ve şansım yaver gitti.
Bana sadık bir eş buldum. Eşimin sadakati hayatım boyunca bana kanıtlandı ve ben de birine ihanet etmenin ne kadar acı verici olabileceğini gördüğüm için eşimin sadakatine karşılık vermek için sadık kaldım. Şimdi sahip olduğum iyi bir yaşamı korumaya odaklanıyorum, kaybetmemem gereken her şeye dikkat ediyorum.